Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeni gelenler için kanalı birazcık tanıtacağım. Bu kanalda e, yoğunlukla Brawl Stars oynayacağız. Belki başka oyunlarda P U B G Mobile falan filan onlara benzer oyunlar oynayabiliriz. Argo kelime, küfür ve benzeri şeyler, yani onlar tamamen yasak, yani öyle şeyler olsun istemiyoruz. Daha çok yoğunlukla yani Brawl Stars'la ilgili oyunlar oynayacağız. Evet, Brawl Stars'la ilgili kaç tane oyun var ya? Ee, canlı yayınlarımızı eskiden bu kanalda yapıyorduk evet, ama e, maalesef YouTube canlı yayınımıza engel koydu. Artık yayınlarım, canlı yayınlarım Nonolive üzerinden. Nonolive'ımın da yani I D'mi de falan ya da linkini aşağı koyarım bir yere. Ee, bazen yayınlar açıyorum oradan, güzel oluyor. Beraber oynuyoruz falan, dostluk maçları açarız. Ee, oraya da takip etmeyi unutmayın. Evet, bir ekleme daha yapayım buna. Nonolive konusu açılmışken. Ee, Nonolive'de bir sürü çocuk beni yenene yüz yetmiş taş, her gelene dokuz yüz elli taş, her gelene iki bin taş diye yayınlar açıyor ve dolandırıcılık yapıyor. Hesapları gidiyor insanların. Ama ben gerçekten ödüllü turnuvalar yapmak istiyorum. Çekilişler yapmak istiyorum. Sizlere elmas vermek istiyorum. Google Play kodları dağıtmak istiyorum. Tabii bu nasıl olacak? Yani sizden hiçbir şey çıkmayacak. Yani sizden çıkan hiçbir şey olmayacak. Ne yapacaksınız? Videolarımı beğeneceksiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olacaksınız. Ve videolarımı izleyeceksiniz. Yani bu kadar. Siz bana kazandıracaksınız ve ben de kazandıklarımı sizlere tekrardan kazandıracağım. Yani sizden bir şey çıkmadığı için gayet güzel bence. Yani videolarımı izleyeceksiniz. Kanala abone olacaksınız. Başka bir şey yok. Yani bu konuda bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ee, neyse burada bitirmek istiyorum. Çok uzun olmasın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.